Merhaba, Timur Tekçe ben. Bugün sizlere roundback egzersizini göstereceğim. İlk önce yaylarımızın hepsinin takılı olduğuna emin olmamız lazım. Ayaklarımızı full strap'in altından geçiriyoruz. Dizlerimizin arasında bir yumruk genişliği bir boşluk olması yeterli. Oturma pozisyonumuz ise ortasında değil, kasamızın önüne doğru oturma kemiklerimizin saracağı şekilde olması lazım. Hemen hemen 100-110 derecelik bir açıda duruyorum. Dirsekleri alt taraftan tutuyorum. Cross arm dediğimiz bir tutuş şekli. Sırtımızı ekstansiyona alıp omuzlarımın eksternal rotasyona girmesini ve skapular stabilizasyonunu sağlıyorum. Yani sırt kaslarımı aktif ediyorum. Daha sonra nefes vererek ilk önce bel omurgasını yuvarlayarak, fleksiyona sokarak pubise doğru bakıp daha sonra geriye doğru yuvarlıyorum. Dirsek ve omuzum aynı açıda. Aldım nefes, vererek C'yi koruyarak yukarıya doğru geliyorum. Ne zaman omuz eklemi kalça ekleminin üzerine geliyor, nefes alarak sırttan ekstansiyona giriyorum. Unutmayalım, nefes verdiğimizde ilk önce deep lumbar fleksiyonla karın kaslarını aktif ederek aşağı doğru iniyorum. Aynı zamanda skapular stabilizasyonunda sırt kaslarım aktif. Nefes vererek yukarı çıkarken pelvisi oynatmadan gövde fleksiyona girerek yuvarlayarak öne geliyorum. Nefes alarak tekrar sırt ekstansiyonunu gerçekleştiriyorum. Nefes verdim. C pozisyonunu aldım. Sonra geriye doğru gidiyorum. Sakrum oturdu. Aldım nefes. Vererek tekrar C pozisyonumu koruyarak geldim. Ve nefes alarak sırttan ekstansiyonumu gerçekleştirdim. Sorularınız için Instagram hesabımdan DM atabilirsiniz. İçerik videolarım için de kanalımıza abone olabilirsiniz.